Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Bülbül. <laughs> Ben Bülbül. Sizlere bugün Rampage'in RM-165 modeli olan monitörümü tanıtacağım. Bir arkadaşım ya istemişti, abi monitörümü merak ediyorum diye. Rampage'in RM-165 modelini kullanıyorum arkadaşım. Rampage'in bir de bunun 365 modeli var. RM365. Onunla karıştırmayalım daha doğrusu söylüyorum. Yani herkes için söylüyorum. Onu karıştırmayalım. Aralarında ufak tefek birkaç farklar falan var. Size yine kameranın arkasından anlatacağım. Elimle göstermeye çalışacağım. Çünkü kamerayı bir kimse tutmuyor. Monitör de bayağı büyük olduğu için evirip çeviremiyorum tek elimle böyle. Elimden geldiğince sizlere artısını, eksisini, özelliklerini anlatmaya çalıştım. Ve daha başka bir şey var mı bilmiyorum. Uzun kullanım testini de söyledim kendimce. Başka bir şey yok. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Bu diğerini anlattığım şeyi buna eklerim. Bunun arkasına ekleyeceğim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, uzun denemelerin sonunda <laughs> arkadaşlar monitörümü tanıtıyorum. Bir arkadaşım çok istemişti. Abi direkt monitörü, yani niye diğerlerini çekmedim? Monitörümü benim için çeker misin diye. Tabii ki de monitörümü çekerim sizler için. Ne demek? Arkadaşlar monitörümüz Rampage RM-165 modeli var. RM-365 modeliyle karıştırılabilir ama ondan bunun farkı, bunda pivot özelliği var. Pivot özelliği nedir? Şimdi birazdan açıklayacağım. Bunda pivot özelliği var. Bunda pivot özelliği yok arkadaşlar. Bu RM-165 modeli. Yani Rampage RM-165. Şimdi monitörümüzün özelliklerine gelecek olursak bir kere Full HD. Full HD yani 1080p'ye işte 1100 1920, tamam mı? 1080p 1920 ya işte tam tersi mi artık yanlış söylediysem, bilmeyenler için söylüyorum bunu zaten. Full HD dedik. 27 inç curved bir ekran. Zaten belki buradan belki gözüküyor mu ama curved oldu anlaşılıyor. Biraz bir eğriliği şöyle gözüküyor hafiften. Yani yukarıdan da sizler için şöyle göstereyim. Biraz böyle bir eğri. 1800'lük mü bir eğrisi. Tam onu bilmiyorum. Curved bir monitör. Full HD. Efendime söyleyeyim 27 inç. Başka neyi var? Başka bir şey var mı? Pivot özelliği var dedik. Şimdi pivot özelliği nedir arkadaşlar? Pivot arkadaşlar monitörün, ben bunu alırken çok dikkat ettim. Neden? Çünkü benim boyu kısa olan arkadaşlarım var. Boyu uzun olan arkadaşlarım var. Ve benim de şimdi hani nasıl diyeyim söyleyeyim size, masanın şimdi bunu ben sabitleyeceğim buraya arkadaşlar. İşte pivot olmasa ne olacak? Ekran sadece sabit duracak. Benim yukarı aşağı inmem lazım. Belki de ben ve bu arada IPS panel. Onu söylemeyi unuttum. Yani şimdi IPS panel çok çok güzel bir şey. Yani IPS panelin avantajı nedir arkadaşlar? Bakın şimdi şöyle çevirelim. Bak bayağı döndürüyorum sizler için. Hatta şöyle açıdan bakayım sizlere. Görüntüde bozulma, en ufak bir bozulma neredeyse yoktur. Yani çünkü IPS'in aralıkları, renk aralıkları çok fazladır. Bir şeye çarptık. Neye çarptık? Tık dedi tamam. Kırılmadı değil mi şeyler? Allah'ım yarabbim korktum. Bir şey tık dedi tamam.
Neyse. IPS panel dedik. Yani hani monitörümüz zaten böyle böyle bu açıdan dönebiliyor ve bu yetmezmiş gibi monitörümüz arkadaşlar 90 derece sadece tek yönü dönüyor ama bilginiz olsun. Aynı şekilde karşı tarafa dönmüyor. Şöyle sizler için 90 derece dönüyor. Yani bir pivot kaldı. Pivot budur arkadaşlar. Pivot olmasını unuttum bak. Pivot arkadaşlar ekranın yükselip indirebilmesi. Bakın bir parmağınızla bile çok rahat bir şekilde bastırıp indirebilirsiniz. Ben yukarı kaldırayım sizler için yavaşça bir şekilde bitti. Gördüğünüz gibi pivotta pardon 90 derecede dönebiliyor. Şu tutamayacağım ama özür dilerim. Şöyle tam döndüremedim arkadaşlar. Kabloları var çünkü kabloları çekip gerdirmem lazım. Bakın bu 90 derece ve dik olabiliyor. Ne avantajı sağlayabilir sizlere? Şöyle bir avantajı var. Daha bir yere döndü. Daha bir açıda daha dönüyor. Dur. Tam bir hafiften bir eğriliği var. Düzeltemedim lan. Tam aşağı in kal öyle Allah'ın seversen uğraşamayacağım. 90 derece dönebiliyor dedik. Ne avantajı olabilir? Yatarken arkadaşlar rahatlıkla bir şekilde ekranınızı böyle ne bileyim siz kafanızı sağa sola çevirmeden istediğiniz gibi yatarken filminizi izleyebiliyorsunuz. Bir avantajı bir yöne doğru daha dönüyor. Hem ileri doğru çekip ekranı şöyleyken böyle geriye yatırıp ya da tam tersi biraz daha içeri bükebiliyorsunuz. Bir de o açıda dönebiliyor. Başka bir şeysi var mı? Kutu içerisinden çıkanlar montajını anlatacağım birazdan ama sökemeyeceğim. Çünkü tek kendi elimle gösteremem bunu. Birisinin bana tutması lazım bu monitörü. Pardon. Özür dilerim. Kutu içerisinden çıkan arkadaşlar şöyle güzel alüminyum bir ayak yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taş gibi ya, alüminyumdan bir ayak yapılmış. Üçgen ve böyle ne masanızı yer kaplıyor ne böyle şey, biraz daha oyuna yatkın. Baktığınız zaman böyle bu oyun monitörü abi diyorsunuz. Yani hoşunuza gidiyor. Ben bu arada kameraya bakmıyorum, özür dilerim. Hoşunuza gidiyor ve insanı böyle nasıl diyeyim diyorsun abi monitör çok güzel ya falan diyorsun böyle. Yani insan hoşuna gidiyor ve kablolamaları düzgün yapılsın diye şuraya kalk abi yukarı. Heh. Gördüğünüz gibi bu ayağın ortasına bir boşluk bırakılmış. Yani buradan kablolamanız yapılsın diye güzel bir şekilde boşluk bırakılmış. Şimdi montajını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu nasıl diyeyim size RM 165 modeli ekranın. Montajı arkadaşlar kutu içeriğinde monitör, ayak ve şu pivot olan şey tek ayrı ayrı 3 parça haline geliyor. Elinize Rampage'in size vermiş olduğu bu içinden çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu tebrik ettim. Bu bir artıdır. Tamam, bu bir böyle respekttir abi. Ben buna saygı duydum. Bir tane civata için adamlar bir tane civata için abi. Ya size bunu vermişler. Bak bu ne kadar güzel bir şey. Ve ben kasamın tanıtımını da yapacağım. Buradan size göstereyim. Game Power Worker'ı arkadaşlar bunun tanıtımını da yapacağım. Biraz uzun olacak ama kusura kalmayın. Hani bir yerden sonra isterseniz kapatabilirsiniz videoyu, sorun değil. Yani adama bir tane civata için bunu yollamışlar. Şu marka bana bunu yollamadı abi. Burada bunu puanı kırdım bundan ya. Tamam çok güzel eyvallah da bunu yolla ya. Bu ne yani? 1000 tane civata çıkıyor bunun içinden. Adamla bir tane civata için yollamışlar. Siz düşünün. Heh.
Bu steril bir beze sarılmış bir şekilde geliyor size. Ardından siz o civatayı, aldığınız civatayı bunun altında bir tane yer var. Bunu birleştirmek için, bu ayağı birleştirmek için sıkıyorsunuz. Çok aşırı sıkmanıza da gerek yok. Tutturmanız yeterli. Bitti. Bu kadar. Bu ayağı bu tıkladığınız zaman arkadaşlar ayağın iki tane tırnağı var. Ekranın üstün, hani ekranın içinde iki tane tırnak yeri var. O tırnak yerine geçiriyorsunuz. Ekranı hafifçe bastırarak çıt diye geçiriyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Montajı bu. Şimdi üstünde arkadaşlar IPS panel demiştim herhalde. Bilmiyorum, demediysem de özür dilerim. IPS panel demiştim. Üstünde 3 tane HDMI portu, bir tane display portu var arkadaşlar. Kablolar olarak da size bir tane HDMI kablosu veriyorlar, bir tane de display port veriyorlar. Ben display port kullanıyorum. Siz hangisini kullanıyorsunuz ona göre seçin kablolamanızı, hani ona göre tercih ediniz. Yani olur da kasanızda hani HDMI de yoktur, display port da yoktur. Hani işte, pardon, o tam tersi oluyordu. Hani neyse işte direkt VGA çıkışı vardı ama siz bunu kullanıyorsunuz. VGA'dan HDMI'ye ya işte DisplayPort'a ikisinden birine dönüştürücü almanız gerekir. Her neyse. Başka arkadaşlar bu monitör ben aldığımda ben yıl sonu indirimlerini aldım. Gerçi bayağı bir indirim kullandım. 1550 lira, 1500 lira ne aldım? Şu an 2000-2100 lira olmuş. Bu fiyata değer mi? Değmez mi? Şimdi arkadaşlar IPS panel monitörü zaten piyasada satan arkadaşlar 2-3 tane firma var. 2-3 tane, yani genelde 2-3 tane monitör üretilir. Bunun rakibi olarak, rakibi dediğim ya bunun muadili olarak arkadaşlar bir AOG, AOC, AOC mi neyse ikisinden bir yanlış hatırlamıyorum. AOC herhalde, neyse. AOC yani tam AOC, aynen AOC marka, tam AOC marka ekranın bir tane düz, bakın düz diyorum size çünkü Curved'unda VA var. Düz 27 inç, 24 ya da 27 inç ekranı var, IPS panel. Arkadaşlar bu hem IPS panel, hem pivot var, hem 27 inç, hem curving, hem Full HD. Abi her şey var. Ekstradan 90 derece dönüyor yana sağa sola. Yani ekran her şeyi yapabiliyor sizlere ya. Ve hoş bir aydınlatma olsun diye arkasına o kırmızı ışık koymuşlar bir tane böyle yuvarlak. Çok gözükmüyor. Işığı kapatıp gösterecektim ama demin az önce denerken hiçbir işe yaramadı. Farkına vardığımda dedim bir işe yaramadıysa gerek yok. Hani şöyle söyleyeyim, gözüküyor ama çok net belli değil böyle. Hani ekran parlaklığı fazla olduğu için biraz da modlarını göstereceğim size ekranın şimdi. Ekran parlaklığı fazla olduğu için gözükmüyor. Arkasında da küçük hoş bir led yapmışlar. Biraz da onu parlak yapsalarmış iyi olurmuş. Yani o da bir artı sayılmış. Şimdi modlarına gelelim arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı herhalde yani anlatılacak. Sanırsam kalmadı. 165 Hz'de dedik. Şimdi ona gelelim. Bilgisayarınızı şimdi ilk aldığınızda bu direkt size 165 Hz olarak gelmez. Ben size şimdi bunun burada kısa bir yöntemini göstereyim. Arkadaşlar direkt görüntü ayarları olması lazım. Aynen, görüntü ayarlarına giriyoruz. Yani bu ben Windows 10 için konuşuyorum bunu. Gözüküyor mu bilmiyorum. Pardon. Hiç gözükmüyor. Özür dilerim. Görüntü ayarlarına girdik. Aşağılara iniyoruz. Burada gelişmiş görüntü ayarları yazıyor.
Sağ tıkladıktan sonra görüntü ayarları, gelişmiş görüntü ayarları. Burada arkadaşlar ekran 1 için görüntü bağdaştır özelliklerine geldik. Şimdi burada tüm modları listele diye bir seçenek var. Buna bastık. Burada ilk geldiğinde arkadaşlar size şurada şu yazar işte Full HD. Nerede? İşte herhangi Full HD işte ne bileyim işte 1900 bulamadım burada, özür dilerim. 60 Hz. Bu tıklanır. Tamam mı? Bu tıklanır. Bu tıklı gelir. 60 Hz'de. Ben ilk aldığımda 165 Hz otomatik geliyor sandım. Öyle değil arkadaşlar. Siz bu açıp bu menüyü buradan açıp 165 Hz'i seçip tamam deyip tekrardan uygula deyip tamam diyorsunuz ve bittiğinde kapatıyorsunuz. Onu da nereden anlayabilirsiniz? Yani 60 Hz'de mi çalışıyor, 165 Hz'de mi çalışıyor? Başlattığınızda arkasında 4-5 tane tuş var. En üstteki tuş arkadaşlar menü tuşu. Burada DisplayPort girişiniz olduğunu söylüyor. HDMI ise HDMI yazar burada. Full HD, efendim modu yine Full HD'nin olduğunu gösteriyor. Yanında ise at 165 Hz, yani 165 Hz'de monitörünüzün çalıştığını söylüyor. Arkasındaki yukarı hani bu yani ikinci ve üçüncü tuşlar arkadaşlar sizde bu menüde yukarı aşağı giriş yani geçiş yapmanızı sağlıyor. Ben kapattım sanırsam, yanlışlıkla bastım. Tekrardan basayım sizler için. Bakın gördüğünüz gibi biri yukarı gidiyor, biri aşağı gidiyor. Bak biri aşağı gitti. Şimdi ilk baştan menüden başlayalım. Hızlı başlat menüsü arkadaşlar kendine ait modları var. Ben RTS modu kullanıyorum şu an için. Tabi duruma göre değiştiriyorum. Mesela başka bir şey oldu. Sinema izlediğiniz zaman film modu mesela. RTS'te standartta standart mod biraz daha bakın renkler karanlık. Biraz daha hani biraz daha. Bu kullanıcı mod tamamen size kalmış. Parlaklığını, kontrastını size ayarlıyorsunuz. Film modunda bakın gördüğünüz gibi daha böyle koyu oldu. Kontrastı ayarladık veriyor. Yani daha çok karartıyor ortalığı ki hani filmde o kamerayı sallıyorum bu arada, tutamıyorum tek elimde, kusura kalmayın. Film modunda da böyle yapıyor. Gelelim. Eco modda komple her şeyi kesiyor, kısıyor ve işte hani bayağı gördüğünüz gibi parlaklık marlaklık yeterince azaldı. Tabi bu tamamen size kalmış. Belki Eco mod sizin için en iyisidir. Tekrardan FPS mod. FPS mod en parlak mod. Bilginiz olsun bu arada. Ve ben bunu şimdi dur şunu kapatayım bir saniye. Tekrardan RTS'i alayım. Eco film kullanıcı standart RTS. Evet. Tekrardan çıkıyoruz. Şimdi çıkmayı da göstereyim. Arkadaşlar bu monitörü alırken şöyle bir şey oldu. Ben bunu acayip araştırdım. Birkaç tane daha monitör alacaktım. James Tanki şu bu falan. Birkaç tane derken birkaç tane monitör arasında kararsız kaldım. En son bir arkadaşım dedi bu böyle bir monitör varmış. Ben RM 365'e bakarken bunu da keşfettim. Dedim bu ama baktım özellikle bayağı iyi. Satıcı da güzel. Yani birkaç kişi beğenmiş dedim. Alacağım. Ve herkesin tek dediği şey incelemelerde birkaç tane incelemesi var zaten. Tek dediği şey yok işte parlaklığı az, yok kontrastı az. Alakası yok, bilmiyorum artık kontrastı bu azsa fazla olan nasıldır hiç bilmiyorum. Yani benim için gayet yeterli ve kontrastlı ve parlaklığı var arkadaşlar. Ben kontrastından da parlaklığından, kontrastlı dediğim siyahlık, işte parlaklık dedi o parlaklık, beyazlık gibi düşünün, tamam mı? Ve gayet yeterli. Renkleri gayet güzel. Oyunun hani oyun içinde de bana sıkıntı çıkartmıyor. Gayet güzel bir şekilde oynuyorum. Monitörümde hani bir sorun çıkartmıyor. Hani siz şuna bakmayın işte yani 3'te 1 kontrast varmış işte parlaklığı azmış falan bilmiyorum. Beni pek önemsemiyorum ben onları. Gelin tekrar hızlı menüden devam edelim.
RTS'in ben RTS seçtim. Birinci tuşun altına ikinci tuş bildiğiniz gibi böyle geçiş yapmanızı sağlar. Ve bu arkadaşlar FreeSync bir monitör. Bunu unuttum. En önemli şeyi söylemesini unuttum. FreeSync arkadaşlar. Görüntü oranı tam diyor. Bunları ben hiç geldiğinde ellemedim. İşte dokunmadım yani. Kaynak DisplayPort diyor. Mavi ışık kayması. Bunu, arkadaşlar bunu açarsanız ekranın ortasına şöyle bir tane böyle bir çizgi oluşuyor. Tamam ya da yok. Ya onun gibi bir şey oluşuyordu. Bakayım bu muydu? Mavi ışık kayması kapalı. Pardon. Mavi ışığı azaltıyor, arttırıyor. Kapalı. Bakın gördüğünüz gibi bak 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 ne oldu? Pıt yapıyor. Kapattık. FreeSync bu arada açık tabii ki de. Geldik. Açık ve bu menüde başka bir şey kalmıyor zaten. Geri gelmek için en alttaki tuşun bir üsttekini tıklayacaksınız. Yani en alttaki tuş kapatma tuşu arkadaşlar bu arada. Tekrardan bir aşağı inelim. Resim. Menümüzde yine işte ön ayar RTS diyor. İşte DCR. DCR kapalı. Bu neydi tam hatırlamıyorum ya. Bunu unuttum. Görüntü oranı tam diyor. Netlik %50. Netlik işte ekranın netliğinden bahsediyor bu arada. Tekrardan geri çıkalım. DCR unuttum bu arada, özür dilerim. Menüyle alakalı bir şeydi ama ya DCR. İşte renklere geldiğim zaman sıcaklık işte kullanıcı işte diyor sıcaklık diyor kullanıcıya ait. Mesela sıcaklık bastığımızda kullanıcı sıcak normal. Aa ben bunu değiştirmişim ya. Aa bilmiyordum. Soğuk var. Kullanıcı var. Normal yapalım abi. Ben bunu bilmiyordum böyle olduğunu. Özür dilerim. Normal yapalım. Diyor ki gamma işte renk tonu ve mavi ışık kayması. Tekrardan mavi ışık kayması burada gösteriyor. Soğuk kullanıcı. Kullanıcı renkler biraz daha canlıymış lan. Allah, normalde pembe biraz daha pembe. Soğuk da aynen daha cıvıl cıvıl bir renkler var. Kullanıcı daha güzelmiş lan, bırak kalsın. Tamam. Rengi de bitirdik. En son pardon rengi bitiremedik. Özür dilerim. Bir alttakine geçemiyor çünkü arkaya bakmadığım için. Sisteme de gelince burada arkadaşlar size işte dediğim overdrive. Overdrive bu zaten bu menüden bahsediyor size. Açık. FreeSync açık. Uyku modu arkadaşlar kapalı. Şu an kapalı. Uyku modunu direkt zaten kapatın. Hani o uyku modu belirli bir süre sonra uyuyor zaten. Dil Türkçe veyahut da başka dil seçebiliyorsunuz sanırsam. OSDH konum %100. Yani OSDH dedi işte arkadaşlar bu bilgi ekranı. Burada görmüş olduğunuz bilgi ekranı. Zamanlayıcısı da bastığın zaman kaç saniye kalıyor ekranda. Saydamlık dedi de %25 mesela, bunu tam %20 yüzde sizler için göstereyim şöyle. Bastım %25 bakın %0. Bakın %25, %50, %75, %100 olduğunda saydamlık gördünüz. %25'te kullanıyormuş. %25'te kalsın.
Ürün bilgisi, basıyoruz ürün bilgisine. İşte panel, bakın gör, yenileme hızı 165 164 Hz şu an. İşte ürün sürümü vesaire vesaire falan. Bunun sürümün yazılımı falan var mı ki bilmiyorum ama ben geldiğim günden beri bunu reset dediğinizde reset atıyor ve 10 seviye bitti. Bu kadar. Yani menülerinizde bu kadar arkadaşlar. Yani fiyat performans ürün olarak ben aldığım günden beri gayet güzel kullanıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım. Hiçbir şey gelmedim. Ölü pikselde yaşamadım. Ölü piksel testini internetten açabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan videolar açıp ölü piksel testi diye açıp yazın oraya. YouTube'dan çıkar arkadaşlar. Ve yani oradan da beni tamamen monitörü izleyip işte renk renk geçer orada. Kırmızı, beyaz, siyah falan böyle. Ve o renkler arasında bir küçücük bir siyah nokta bile görseniz arkadaşlar, küçücük böyle benecik kadar küçük siyah nokta görseniz bu ölü pikseldir ve iadeye gönderebilirsiniz tekrardan geldiği gibi. Yani kabul ediyorlar, sorun yaşatmıyor. Zaten 2 yıl boyunca ölü piksel garantisi var, bilginiz olsun. Artıların eksilerine geçmek istiyorum. Çok aslında eksi yok. Birkaç tane diyebilirim. Ya da bir tane iki tane eksisi var. Hani onun dışında ben bir eksisini görmedim. Artıları da var tabii ki de. Şimdi artıları olarak ben direkt artılarından bahsedeyim arkadaşlar. Dediğim gibi pivot koymuşlar zaten. O bir artı. Yani ayaklarının çelik olup ve çelik demişim, alüminyum olup böyle şekilli tam oyun tarzı yapılması o bir artı. Ekranının böyle tek tıkla ve takılıp özür dilerim bu arada. Yanlış yere bakıyormuşum. Tek tıkla takılıp böyle tek hani tek tuşla da arkadaki tek bir tane pin tuşu var. Basıyorsunuz böyle pıt geri atıyor ekranı. Oradan söküp ekranınızı rahat bir şekilde temizleyip bir şey yapabilirsiniz. Bir yere koyabilirsiniz. Ekstradan sizin olur da gözünüzü almasın diye ben sizin için monitörü kapatayım. Şöyle en alttaki tuşla kapatma tuşu. Bastığınız gibi kapattı. Gördüğünüz gibi mat bir ekran. Parlak değil. Gözünüzü almasın diye sizler için de oraya ekrana bir tane film gibi bir şey çıkmış. Bir açılışta böyle arkadaşlar. Rampage yazıyor burada. Ben açıldı. Yani DisplayPort yazıyor. Mavi böyle işte gözünüzü almasın diye oraya bir tane böyle nasıl diyeyim ekranın üstüne biraz mat bir film gibi böyle bir şey jelatin çekilmiş. Ekranın gözünüzü almasın diye. Şimdi artıları sanırsam başka da bir artı sayılabilecek bir pratik başka bir şey yok yani artısında. Hani çünkü bir monitör basit, o amacı görüntü vermek. Eksilerinden ben yani benim için bir eksi yani istediğinizi söyleyebilirsiniz. Abi bu eksi sayılmaz belki ama benim için eksi diyorum. Kötü bir yanı yok ama eksi. Burayı Rampage hoş burada kırmızı yapmış eyvallah. Burayı niye kırmızı yapıyorsun abi? Burayı keşke siyahımsı bir renk yapsaydın ya da siyah tarzı bir renk yapsaydın burayı. Rampage yazısını olsun sadece kırmızı yap. Ha ne bileyim ekran görüntü bütünlüğünü tam bir şekilde sağlamaktan pardon ekran görüntü bütünlüğünü tam bir şekilde sağlamak bence daha iyi olurdu. Rampage için söylüyorum bunu. Burayı siyah yapsaydı, sadece şuraya beyaz yapsaydı ya da bir kırmızı yapsaydı bence daha güzel hoş dururdu.
Tuşlar arasındaki boşluk gerçekten gayet güzel. Özellikle kapatma tuşunu biraz da aşağıya almışlar. Hani böyle kapattığını anlıyorsun, kapattığını anlıyorsun. Menü tuşu en üstteki tuş. Rahatlıkla böyle tuşlar arasında geçebiliyorsun. Benim için bir tek eksi şu an bu. Başka da bir eksisi var mı? Yok. Hayır. Hani ısınma durumuna gelecek olsak ısınması da aşırı ısınan bir ekran değil. Hani böyle ısındı cayır cayır yandı. Ekranlar ısınıyor bu arada, bilginiz olsun. Hani ekran ısındı değil yani. Bir de şöyle bir şey vardı. Herkesin tek dilinde şu vardır. Abi 27 inç Full HD Curved işte alınır mı? Piksel sayarsın. Hayır arkadaşlar, piksel öyle bir işsizlik daha yok yani. Ben size söyleyeyim. Piksel ben daha saymadım yani piksel. Öyle söyleyeyim size. Ben piksel daha sayacak kadar böyle affedersin öyle bir göze sahip değilim yani. Ben ne bileyim. Ben daha sayamadım. Ben o kadar yani kullanıyorum aylardır yani daha ben aylardır kullanıyorum bu monitörü, öyle söyleyeyim size. Belki de Kasım ayından beri almıştım vardı. Kasım'da alsam hani 2 gün sonra gelse Kasım'da aldım yani. Kasım'dan beri, geçen sene Kasım'dan beri kullanıyorum. Ben daha piksel saymadım yani monitörümde. Bilmiyorum. Anlatacaklar sanırsam arkadaşlar bu kadar. Bugün de sizler için Rampage'in RM-165 modelini inceledim. Elimden geldiğince de anlatmaya, artılarını, eksilerini, uzanın kullanım testini sizler için anlattım. Hani kamerayı bu açıdan çektiği için özür dilerim. Dediğim gibi kamerayı karşıya koyup böyle hani anlatacağım ama ne kamerayı tutacak, yani telefon tutacak bir aparat var, ne bir şey var. Önceden elektrik sobaya koyuyordum. Şimdi o elektrik soba da yok. <laughs> Elektrik sobanın ayaklarına koyuyordum. Şimdi o da yok. Hani bir aparat da yok. Keşke de olsa. Gecenin 3'ünde 4'üne çekiyorum videoyu arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşten hiçbir türlü vakit kalmıyor. Bu yani işten vakit kalmıyor. Arkadaşlar da var. Daha yeni gittiler şimdi onlar da. İşte yani gamsızlar. Uyutmadılar beni. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, işte hani bana destek olmak istiyorsanız hani efendime söyleyeyim abone olmayı, ne bileyim bildirimleri açıp işte bir sonraki attığım videodur. He bu arada ben şöyle söyleyeyim. Silah videosuyla alakalı küçük bir şey yapacağım. Güzel bir şey yapacağım daha doğrusu. Ve sporla alakalı videolar da açacağım. Sporla alakalı hani nasıl diyeyim size, vücut geliştirmeyle alakalı. Çünkü ben biraz spor yapıyorum. Yani spora kendime biraz adamış bir insanım. Aşırı değil ama ben adamış bir insanım ve sporla yapacağım. Spor videoları açacağım daha doğrusu elimden geldiğince. Evimde çünkü neredeyse 100 kiloya yakın dumbbell seti vardı. Dumbbell seti var. Onlarla alakalı videolar açacağım. Yani isteğiniz olursa sporla alakalı yani yorumlara belirtin. Abi şunu şunu nasıl yapmalıyız, bunu bunu nasıl yapmalıyız falan filan gibisinden. Elimden geldiğince sizlere yine yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü sizin isteğinize göre, isteklerinize göre daha çok yöneliyorum. Bunlara daha çok ağırlık veririm. Hani dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, işte destek olmak istiyorsanız abone olmayı size kalmış. Yani isterseniz olun, isterseniz olmayın. Ama olsanız ne olur? İyi olur. Ben derim ki beni sevenler varmış. Hani beğenirseniz ne olur? Beğenirseniz de beni YouTube'un mantığınca hani beğenilen, en çok beğenilen şey, en çok şey beğenilen şey trendlere girer. Yani trendlere girmem de hani daha çok yukarılarda çıkarım. Örnek gösteriyorum işte daha rahat çıkarım. Mesela bu aranıldı, bu monitör aranıldı, işte ne bileyim tanıtım anlatıldığında daha çok yukarıda çıkarım. Birçok kişi beni görmüş olur. Birçok kişi belki ne bileyim yapmış olduğum ince küçük detaylardan faydalanmış olur. Hepinize, herkese tekrardan İyi akşamlar, iyi geceler. Artık günaydın mı dinlediğim. Videoyu ne zaman izliyorsunuz? Herkese iyi günler arkadaşlar. Sağlıklı günler. Kendinize dikkat edin.